Züleyha, böyle bir şey nasıl yaptın? Bunca zamandır bunu benden sakladın mı? Hiç mi vicdanın sızlamadı senin? Ben nasıl bir kadını sevdim? Hadi söyle içinden geçenleri. Vicdansız de. Merhametsiz de. Safsız Hani Züleyha'ya çok aşıktın? Hani dünya bir yana, Züleyha bir yana aydın. Ne biçim aşk bu? Benim kaderimde buymuş işte Demir. Senin ailenin huzurunu kaçırmak. Ali Rahmet Sekeri nerede buluyor? Allah kahretsin! Altan ah, senin oğlun. Öz babası sensin. Bir zamanlar Çukurova yeni sezonuyla 17 Eylül Perşembe akşamı ATV'de. ATV kanalına abone olun hiçbir şeyi kaçırmayın.